Bu videomuzda bir kemik sistemi oluşturacağız. Ke- kemik sistemi animasyon bölümünün altında Bone Tools dediğimiz kemik araçları bölümünde buraya sol klik yaparak e, kemik araçlarını aktif hale getirebiliriz. İkinci bir yerde yine sistem bölümünün altında Bones bölüm var. Yani buraya sol klik yaptığımızda Create Bones bölümünün aktif olduğunu görüyorsunuz. E, veya başka bir bölümü tıklarsam yine burası kapanacaktır. E, Create Bones bölümünü seçtik, seçtiğimizde front ekranında çizim yapalım. Şurayı tam ekran yapıyorum. Create Bones bölümünü seçtiğimizde sol kliğe bastığımızda ilk kemiğimizi koymuş olacağız. Daha sonra e, burada bir karakterimiz olacak. Karakterin neresinde veya nasıl bir karakter yarattıysanız, hangi eklem noktaları neredeyse oraya göre e, kemik ekleyebilirsiniz bu şekilde. E, kemik animasyon e, kemik sistemini oluşturduktan sonra sağ klik yaparak kemik sisteminden çıkarsınız. Şu en son nokta her zaman kalacaktır. Diğer noktalar e, sizin karakteriniz için kullanabileceğiniz kemik sistemleri ama bu son noktayı e, endpoint diye geçer. Bunu kullanmayız genelde. E, create end dediğimiz son nokta oluyor bu. Eğer e, bir sistemde mesela eksik unuttuysanız create end, end dediğinizde bu e, ke, bu kemikten bir tane daha ekleyecektir. Eğer böyle bir hata yaptıysanız create end diyerek e, ekstradan bir kemik daha ekleyebilirsiniz. E, remove the bone derseniz seçtiğiniz kemiği silecektir. Şu şekilde yine kemik sistemini seçelim. Connect bones dediğimiz e, kemikleri birbirine bağlar. E, delete bone dediğimizde direkt olarak silecektir bunu. E, remove bone arasındaki fark şudur. Eğer delete derseniz kemik sistemini ayırır. Yani iki farklı kemik sistemi oluşur. Şurada tekrar gösterelim. İki tane farklı kemik sistemi oluştu. Kontrol Z ile geri geldiğimde remove bone dediğinde dersek aradaki kemik sistemini kaldırır ve diğer e, yeni bir kemik sistemi oluşturmaz. Sadece aradaki kemiği kaldırır. Diğer bağlantıları devam eder. Refine bone dediğimiz bir sistem var. Bu da e, kemiğin ortasına mesela ekstradan dört bölüm eklemek istiyorsunuz. Sol kliğe basarak kemik ekleyebilirsiniz. Kontrol Z ile geri gelelim. Resync Root dediğimiz tam tersine çevir işlemi. Şu an e, kemik sistemini hareket ettirecek olursak şu şekilde her biri bir öncekini hareket ettirecek şekilde devam eder. Ana e, kemik şu an en üstteki uzun olan kemik.
E, Resign Root dediğimizde tam tersini yapacaktır. Kemik sistemini terse doğru çevirecek. Eğer yanlış tarafa doğru yaptıysanız bunu tam ters yönde değiştirebilirsiniz. Bone Edit Mode dediğimiz bir bölüm var. Burayı aktif hale getirdiğinizde, yani sol klik yaptığınızda kemik sisteminde eğer yanlış e, kemik koyduysanız bunu tekrar yerini değiştirebilirsiniz bu şekilde. Ya da e, şu şekilde end point koymuştuk. Yalnız e, dikkat edin burada. Burası sabit noktamız. Burası oynar nokta. Burası sabit kemiğimiz. End, end point'imiz burası. Bunu unutmayın. Şimdi e, tekrar Bone Edit modu aktif hale getiriyorum. Son noktayı tuttuğumuzda sol kliğe basarak pivot noktasından, kemiğin pivot noktasından uzatabiliyoruz. Ya da e, şuradaki bir kemikte hata yapmışız. Bunu büyütüp küçültebiliyoruz. Yalnız end noktasına geldi, yani son noktaya geldiğimizde bu işlemde bir önceki kemiği etkileyecektir. O yüzden e, son noktayla dediğimiz gibi genellikle son nokta kullanılmaz. E, create end diyerek yeni bir nokta oluşturup eğer hata yaptıysanız burada tekrar işleminize devam edebilirsiniz yeni bir kemik ekleyerek. Son özelliğimiz, ortadaki kemiği seçiyorum. Bone Edit moddan çıkıyorum artık. E, göstermeniz Connect Bones dediğimiz bölümü göstermedik. Ortadaki kemiği sil, sildim. İki tane ayrı kemik sistemi oldu şu an. Bu şekildeyken e, kemik sistemlerini birleştirmek isterseniz Connect Bones diyorum. E, son noktam seçili. Diğer e, kemiği seçebilirim ya da ortadaki kemiği de seçebilirim. Bu tamamen size kalmış. Ortadaki kemiği seçelim. Böyle olduğunda diğer kemiği bıraktı. Gördüğünüz gibi Kontrol Z ile geri gelelim. Ya da Connect deyip son kemiği seçtiğimde bu şekilde farklı kemik sistemleri oluşturabilirim. Yine Bone Edit modu açıyorum. Uzaklaştıralım biraz. E, son kemiği seçeyim. Alttaki özellikleri göstermek için Object Properties bölümündeki e, kemik özelliklerini gösterelim. Şu an e, ilk noktayı seçtim. Yalnız burayı değiştirdiğimde, yani seçtiğiniz kemiği değiştirdiğinizde bir öncekini etkiler. Yani en uç noktayı değiştirirsem ikinci kemiği etkilediğini görüyorsunuz. E, ikinci kemiği seçip buradaki özellikleri değiştirelim. Freeze length dediğimiz e, şu an esnemesini engelliyor. Yani kemiğin uzunluğunun değişmesini engelleyecek, engelliyor şu an. Bunun çek işaretini kaldırdığımda ikinci kemik için en uç noktayı seçtiğimde hareketlerini değiştirirsem kemiğin boyutları da değişecektir.
Tekrar ikinci kemiği seçiyorum. Freeze Length özelliğini kaldırmıştım. Aşağıda stretch bölümümüz var. Burada e, seçili olan büyük küçülme olarak işaretlenmiş. Yani en son kemiği değiştirdiğimde kemik sistemini büyütüp küçültüyor. Eğer e, squash işaretli olsaydı, squash özelliği işaretli olsaydı seçtiğimde kemiği esnetecekti. Hani e, bazı çizgi film karakterlerinde bu şekilde kemiği kullanabilirsiniz. Bir sıkışma yap, yaptırmak istiyorsanız kemik sisteminde veya esneme yaptırmak istiyorsanız buradaki ikinci kemikteki özelliği değiştirebilirsiniz. En uç noktayı değiştirmiyorum dikkat ederseniz. Ya da e, stretch bölümüne none dersem kesinlikle kemiğin özelliği bozulmayacaktır. Aynı kalacak. En son noktayı değiştirdiğimde sadece kemiğin yerini değiştirmiş oluyorum. Tekrar e, ikinci kemiği seçip stretch'i scale diye işaretleyelim. E, bu tarz değişikliklerde, yani e, kemiği farklı yerlere aldığınızda bazen bu özellikleri değişebilir. Şu esnemeleri, şuradaki e, kemik sistemindeki esnemelerden dolayı kemiğin yapısı bozulabilir. Burada reset stretch ya da reset scale diyerek bu özellikleri freeze length diyelim önce. Daha sonra ikinci kemik seçiliyken reset diyerek kontrol Z ile geri geleyim. Ufak bir değişiklik oluyor bakın. Reset stretch bu esneme veya büyütüp küçültme sırasında olan hataları düzeltmek için reset diyerek Object Properties'ten kemiğinizi eski haline döndürebilirsiniz. Son bir hatamız daha var. O da son noktayla oynadığımız için şu an aynı doğrultuda durmuyor. Dikkat ederseniz farklı bir yöne bakıyor. Bunu düzeltmek için ya Align dediğimiz seçenek var. Bunu kullanabilirsiniz. Sizde şöyle gözükebilir. Align Position X, Y, Z, eğer sizde check işareti varsa bu şekilde gözükecektir. Bunun check işaretlerini kaldırıyorum. Ve Align Orientation dediğimiz bölüm var. Buradaki check işaretlerini koy, koyduğunuzda şu şekilde duruyordu. X, Y, Z'de aynı doğrultuda olacaktır. Ya da kontrol Z ile geri gelelim. İkinci bir yöntemde bunu e, delete dersiniz. En son noktayı silersiniz. Bir önceki kemiği seçtikten sonra create end, end dediğinizde yine aynı doğrultuda bir kemik elde etmiş olursunuz. Eğer e, bu şekilde hata oluyorsa, yukarıya doğru bakıyorsa bu kemiği de bu şekilde düzeltebilirsiniz. E, her türlü nesneyi kemik objesine dönüştürebilirsiniz. Yani Bone Properties aracında Bone On aracımız var. Kemik e, aktif olsun diye. Mesela bir box çizdiğinizde ya da bir karakteri modellediğinizde karakterin belli bölümlerini ayırarak bunları Bone On yaparak, yani buradaki e, check işaretini aktif hale getirerek kemik sistemi oluşturabilirsiniz. E, kemik sistemlerini tekrar ya linklersiniz, isterseniz link aracını kullanabilirsiniz. Ya da yine create bone diyerek buradan devam edebilirsiniz.
Şu an için bu kısmı silelim. Şunu silelim. Bone Editor bölümünde anlatacağımız şeyler bitti. Kemik sistemini oluşturduk. Daha sonra kemik sistemini kontrol etmemiz gerekiyor. Komi-, e, kemik sistemini kontrol edebilmek için, e, bu direkt olarak kemik sistemine müdahale edemezsiniz. Yani tutup hareket ettirmemeniz gerekiyor. Daha sonradan hatalar oluşur. Bunun için, e, kemik sistemini hareket ettirebilmek için yardımcılarımız var. Yardımcı nesneler dediğimiz nesneler var. Bunları kullanmamız gerekiyor. Bunlar helpers bölümündeki işte dummy olabilir, point olabilir. Şu şekilde. Ya da, e, kendimiz de bir yardımcı oluşturabiliriz. Bu yardımcıların, e, özelliği şudur. Hepsinin kendine ait, şunu kapatıyorum. Kendine ait bir, e, koordinat sistemi olması lazım. Bu ne işe yarar? Alt, alta basılı tutup sağ klik yaptığımda, e, freeze transform diyeceğim. Freeze transform dediğimde işlemin kısa yolu bu. Peki uzun yoldan yaparsak, nesne seçiliyken motion bölümüne geliyorum. Assign Controller bölümünü sol klikle açtığınızda position, e, bölümümüz var. Şurada position X Y Z. Biz buradan, e, Assign Controller bölümünden position list atacağız. Bu sayede üst üste X Y Z atayabilir. Yani position X Y Z üst üste atayabiliriz birden çok. Peki ne işe yarar? Position list'e OK dediğimde buraya bir tane position X Y Z atamışım ve available diyor şu an. Yani üzerine eklenebilir demek bu. Bununla sınırlı kalmıyorum. Sadece mesela position X Y Z'yi bir yere bağladım. Üstüne bir tane daha atayarak Y parametre kullanabilirim. Daha onu görmedik. Bir dahaki, e, videoda onu göstereceğim. Y parameters dediğimiz nesne üzerine sağ klik yaptığınızda aşağıda nesneleri birbirinize, birbirine bağlamaya yarar. E, Y parameters ate-, atamak için mesela birden çok bunu kullanabilirsiniz. Tabi bizim hareket, yani kemikleri hareket ettireceğimiz yardımcı nesnelerde, e, bunun üzerine bir tane daha atamak, yani bir tane daha position X Y Z atamak hem alttaki position X Y Z'den hareket noktalarını alır. Yani bu noktaya atayacak bundan sonra yaptığımız hareketleri aktif hale getirdiğimizde, hem de kendine ait bir X Y Z oluşturmuş olduk. Hemen alta gelelim. Açıklamayı şöyle bir biraz daha, e, ayrıntılı açıklayalım bunu. Şu an ilk position X Y Z'm var. Aşağıya bakacak olursam X'te iki yüz on üç, Y'de sıfır, Z'de eksi on yedi diyor. Şuradaki sıfır sıfır noktasına göre.
Yani bu kendi koordinat sistemi. Peki benim yardımcı nesneme ben bir position X Y Z atadım. Position list'ten sonra. Bunu set active dersem aşağı geldiğimde Z'si sıfır, Y'si sıfır, X'i sıfır olacak. Artık yeni bir ne seçmiş oldum? E, buradaki e, koordinat sisteminin üzerine bir koordinat sistemi atadığım için bir sıfır sıfır noktası elde etmiş oldum. Nesnenin üzerinde ama bu. O yüzden X, Y, Z'si sıfır. Hem bu açıdan iyi. Çünkü hareket ettirdiğimde artık bütün kontrol noktaları buradaki, yani bütün hareketler position X, Y, Z'ye göre ayarlı olacak. İkinci atadığım. Bunu silersem eğer, yani animasyonu verdikten sonra delete dersem bütün üzerindeki hareketler kalkacak. Hem de sağ klik yapıp Wire Parameters bölümünden bir özellik atadığımda, tekrar ediyorum, bu komutu daha görmedik. Bir sonraki videoda göstereceğim. Ee, bunu atarsanız iki nesne arasında bağlantı kurduğunuzda atlama olur. Bu atlamaları engeller. Çünkü biz şu an üzerine kendi sıfır sıfır noktasını eklediğimiz için buradaki hataları engellemiş olduk. Bütün e, Kontrol Z ile geri gelelim. Bütün yardımcı nesnelerde alta basılı tutup sağ klik yaptığınızda Free Transform dediğinizde bu kısa yolu sol klik yaptım. E, şu an kontrollerin hepsine, yani orientation'a, position'a hepsine aynı şeyi yapacak. Bunların hepsini transform to zero dediğimiz sıfır sıfır noktası ekleyecek. Şu an dikkat ederseniz e, motion bölümünde position rotation'a bakacak, bakacak olursak buraya da bir tane ekledi. Position ve rotation'a sıfır sıfır noktası ekledi. Gördüğünüz gibi. Peki biz e, uzun yoldan yapmıştık. Bunun ismini değiştirebilir miyiz? Nes burası seçiliyken alt kısım isim değiştirmeye yarar. Biz de buraya sıfır x diyebiliriz. Herhangi bir artık hangi amaç için kullandıysanız buradaki position X, Y, Z'yi kullanabilirsiniz. E, hareket noktalarında biz iki tane ekliyoruz. Ama mesela kemik sistemine atamak isterseniz böyle bir şey, üst üste birden çok X, Y, Z atayabilirsiniz. Sağ klik yaptığınızda Wire Parameters'la bağladığınızda birden çok X, Y, Z e, tek tek her birini başka bir nesneye bağlayabilirsiniz. Şimdi bir kemik sistemi oluşturalım. Şu an e, yardımcıları hazırladık. Kemik sistemimiz hazır. Wire Parameters bölümünü anlattıktan sonra kendi kemik sistemimizi oluşturabiliriz.